Bu arada videonun en sevdiğiniz partı hangisiydi yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle beraber bir bakım vlog çekeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoya like atmayı unutmayın. Çünkü bugün tam videoma uygun bir kargo aldım ve bayılacaksınız. Ben de bayılacağıma çok eminim. Sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Beraber ilk defa böyle bir şey açacağım. Şimdiden sizi çok heyecanlandırmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Şimdi bakımımıza saç bakımıyla başlayacağız. Bu arada ben her gün düzenli olarak duşa giriyorum. Hele de şu alerjik konumdan sonra sürekli bu işi abartmaya başladım. Kıyafetlerimi her gün giymeden önceki gün yıkıyorum. Ertesi gün o şekilde giyiyorum. Ya da yıkanmamış bir kıyafet önceki günden giymiyorum. Bunu gerçekten birazcık takıntı haline getirmeye başladım. Biliyorum hoş bir şey değil, asla da önermiyorum. Ama kendimi bu şekilde temiz hissediyorum ve o yüzden bunu böyle alışkanlık haline getirmiş bulunmaktayım. Bu yüzden de saçlarım böyle hafif bir yıpranıyordu. Gerçi şu an ışıkta falan parlak gözüküyor ama yıpranıyordu arkadaşlar. Biz de o yüzden ne yapacağız? Bugün bakımımıza saçtan başlayacağız. Biliyorum buna alışık değilsiniz. Genelde böyle bakım videolarının hemen başında bir yüz bakımıyla başlarım ben. Ama bu sefer saç bakımıyla başlayacağız. Saç bakımı için de hepinizin aklında bulunsun. Normalde böyle biberiye yağı veyahut da Hindistan cevizi yağı kullanabilirsiniz. Gerçi biberiye yağı değil de biberiye suyu sanırım o. Saç için daha çok kullanılan ve önerilen. Ben normalde Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Ve saçlarımın halini göstereyim. Bu arada her gün bu saçlara ben <laughs> normalde gerçekten ısı uyguluyorum. Mecbur okul olduğu için okulda da böyle saçlarım düzenli dursun. Bu arada kargom bana buradan gülümsüyor. Çok hafif ucundan göstermek istiyorum. Ama şöyle göstereyim, çekeyim. Gerçekten çok heyecanlıyım onu açmak için. O yüzden bir an önce duşa girip çıkıp hemen kargomu açmak istiyorum. Bu arada yüz bakımı da yapacağız. Sadece saç bakımından ibaret bir video tabii ki de olmayacak. O zaman ben bu saç maskesini süreyim ki bu büyük ihtimalle birazcık benim zamanımı alacak. Arkadaşlar şimdi saçıma maskemi sürdüm ve ben artık duşa kaçıyorum. Sizleri çok seviyorum. Duştan çıkınca hemen tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar duştan çıktım geldim. Saçlarım da ıslak zaten. Artık o heyecanla beklediğimiz, <laughs> hepimizin videonun başından beri merak ettiği o kargoya geçiyoruz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi size göstereceğim. Bakın bana ne geldi. Şimdi beraber açacağız gerçekten. Çok mutlu. Hadi o zaman gelin hemen bu paketi açalım. Çünkü ben gerçekten dayanamıyorum. <laughs> Çok sabırsızım. Şöyle ters çevireceğim sanırım. Daha rahat çıkarmak amacıyla. Ve tada! Arkadaşlar şimdi saçımızı bununla yapacağız. Gerçekten rüya gibi bir paket bu arada. Dilerseniz hemen beraber açalım. Benim şuralarda ufak bir maket bıçağım olması lazımdı ama burada makasım da var. Sorun yok, sorun yok. Açacağız. Çok heyecanlı.
Açıyoruz. Ürünümüzün ismi bu arada Dreame Pocket ve gerçekten bu arada ben paketlemesine bile bayıldım. Şöyle şimdi bunu kaldıracağım. Bu arada bendeki titanyum gold rengi. Başka renk seçenekleri var mı bilmiyorum. Kendiniz girip bakarsınız diye düşünüyorum. Ve Allah'ım bu ne tatlışlık. Hayatımda aldığım en tatlı paket sanırım. Hemen arka kameradan göstereceğim. Gerçi birazdan sizinle birlikte deneyeceğiz ama bu şekilde 3 farklı başlığı var arkadaşlar. Şimdi kutunun içini de açacağım çünkü kutuda bir çanta da varmış. Hemen şurada yanda zaten paketinde gösteriyor. Ben orayı birazcık çok az makasla zedeledim. O zaman şimdi kutuyu kaldırayım. Tüm aparatlarıyla beraber size ürünü göstereyim ve deneyelim. Şimdi kutuyu bu şekilde kaldırdığımda içinde bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Daha sonra tam tahmin içinden bu şekilde çanta çıkıyor. Bu arada bunların bu çantaya sığabileceğine gerçekten inanmıyorum. Birazdan sizinle beraber de deneyeceğiz. Ve işte koruma falan filan. Hemen ürünümü çıkarmak istiyorum. Bunun için çok mutluyum. Allah'ım gerçekten çok tatlı bir paket bu. Bunu gerçekten gittiğim her yere götürebilirim. Çünkü öyle bir boyutta. Çantasını da açmak istiyorum bu arada diğer aparatlarını çıkarmadan önce. Daha sonra nasıl çantamıza sığıyor mu diye bakacağız. Hatta benim bir kol çantam var. Ben onu genelde seyahatlerde böyle yanıma alıyorum. Omuz çantası olarak. Ona da sığarsa gerçekten benim testimden geçmiş olacak. Çantası da Allah'ım çantası bile çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Bayıldım. Şimdi ürünü açtım. Kendi kendime de inceledim birazcık ve geldim arkadaşlar. Bu kurutma makinesi gibi olan başlığı. Şöyle göstereceğim. Bu arada dizaynına gerçekten bayıldım. Bu böyle maşa etkili olan başlığı. Bu da sanırım hem elektrik alıyor hem de saçı düzleştiriyor. Şimdi o zaman sizlerle beraber 3 başlığı da deneyimleyelim. Hadi geçelim. Bu hayatta yapmayı en sevdiğim şeylerden biri de yeni bir şeylerin jelatinini açmak. Arkadaşlar ilk öncelikle kurutma olan başlığını deneyeceğiz. Zaten gördüğünüz gibi saçlarım şu anda gayet ıslak. Burada orta bakın ve sonra maksimum seviyeye çıkıyorsunuz. Sonra buradan da sıcaklığını ve soğukluğunu seçebiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim sizlere, bakın. Bu şu an sıcak, sıcak, soğuk. Ve şimdi saçımı kurutacağız ilk öncelikle. Daha sonra diğer başlıkları da deneyimlemek için gerçekten sabırsızlanıyorum çünkü çok bayıldım. Yani bu arada orta seviyesi de var bakın. Sarı renk. Buna bu kadar yükseldiysem diğer başlıkları düşünemiyorum bile.
Arkadaşlar sıfır şaka, saçlarım 40 saniye içerisinde kurudu. Ve benim saçlarım zor kuruyan bir saç. Hani görüyorsunuz şu an saçlarım kupkuru oldu ve sadece 40 saniyede ya. Ben bayıldım bu hıza, bu hızlı föne. Gerçekten süper. Şimdi diğer başlıklarını denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Sonra dediğim gibi çantama sığacak mı? Bunun içine gerçekten bütün her şey sığıyor mu diye bakacağız, sizlerle beraber test edeceğiz. Arkadaşlar ilk öncelikle düzleştiricili olan başlığı deneyeceğiz. Yani bu başlık. Şimdi size kelimelerin kifayetsiz kaldığı nokta sadece bir şey göstereceğim. Bakın. Mıknatıslı. İşte teknoloji ya. Gerçekten teknoloji. Şimdi yapacağım saçımı. İlk önce nasıl yaptığımı anlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bir dakika, şu an gerçekten bu makineye çok yükseldim. Hemen gösteriyorum. Bakın. Ve yani görüyorsunuz. Arkadaşlar yan taraflı olan farkına bakar mısınız? Ve hani gerçekten hiçbir çaba sarf etmedim. Sadece neredeyse 10 saniye içinde bir bu tarafın kabarıklığına bakın. Bir de bu tarafın hani uğraşmadım bile, henüz fön bile çekmedim. Sadece şöyle sürdüm. Süper. Gerçekten düzleştirici başlığını da denedim ve gerçekten açıkçası bayıldım.
Düzleştir.
Benim saçlarım normalde çok karışık ve kıvırcıklı, böyle garip bir saç ve ona rağmen saçımı 2 dakikada nasıl fönlediğini görüyorsunuz. Ayrıca 40 saniyede saçlarımı kuruttu. Gerçekten bu konuda çok hızlı. Yani bu iki maddede şu an benim testimi geçmiş bulunmakta. Ki biliyorsunuz ki ben size sevmediğim bir şeyi asla göstermem. O yüzden şu an bu başlıklar çok iyi ilerliyor. Ama benim testimden geçmesi gereken bir adet başlık daha var. O da bu. Bundan gerçekten beklentim çok yüksek. Umarım beklentimi karşılar. Bu arada taşıması konusunda çok hafif gerçekten. Hani asla el yormuyor. Normalde mesela kurutma makinelerini tutarken bir süre sonra kolumuz ağrıyor. Bunda öyle bir sorun gözlemlemedim arkadaşlar. Onun dışında gerçekten tasarımı zaten beni benden aldı. Ben tasarımına bittim. Kalbimi bıraktım. Bu renkler zaten benim en ama en sevdiğim renkler. Bir tane daha dikkatimi çeken ve güzel bir yönü var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha az gürültülü. Yani normal kurutma fön makinelerine göre daha az gürültülü. Bu da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Çünkü biliyorsunuz diğer şekilde gerçekten artık o benim olmayan migrenimi bile tetikliyor. Ama burada öyle bir sıkıntı da yaşamadım. Bu konuda da testimden geçti. Şimdi iki tane madde kaldı testimden geçmesi gereken. Bir bu başlık, bir de gerçekten bu ufak çantaya sığıp benim omuz çantama bile sığacak mı? Hadi o zaman deneyelim. Şöyle hemen mıknatıslı zaten. Bunu çıkartıyorum ve Bu başlığımı takıyorum ve şimdi deneyeceğiz. Arkadaşlar <laughs> şimdi şu başlığı öğrenmeye çalışırken kendimin saçını bakın şu şekilde denedim. Bu arada ben buklesini de gerçekten beğendim. Ben saçlarımı her gün zaten videonun başında da göreceğiniz gibi maşalıyorum. Ve o yüzden böyle hem az ısılı hem saçımı hani çok yıpratmayacak hem de az gürültülü bir şey benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi sizlerle beraber de deneyeceğim. Umarım bunu kamera karşısında da tekrarlayabilirim. Size çünkü gerçekten bunu göstermek çok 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 isterim. Bir dakika. Saçımdan bu şekilde gördüğünüz gibi bir tutam alıyorum. İnşallah çok almamışımdır. Başlatıyorum ve bakın böyle. Direkt kendi sarıyor zaten. Şu şekilde çıkartacağım. Gerçi biraz az bekledim sanki ama. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu bu arada. Yani ben şu dalgaya bayılıyorum. Bence süper. Evet, şimdi 3 başlığı da denedik arkadaşlar. Ben gerçekten 3 başlığa da bayıldım. Özellikle bunun bu dikey formu da benim çok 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 hoşuma gitti. Şimdi sıradaki testimiz ve en önemli testlerden bir tanesi. Bu çantaya sığacak mı? Bu benim omuz çantama sığacak mı? Hepimiz beraber bunu şimdi göreceğiz. Bu arada çantası aşırı derecede tatlı. Ben bayıldım. Hemen prizden çıkartıp geliyorum. Şimdi bunu prizden çıkardım. Bu şekilde kablosunu da topladım. Hadi o zaman sizlerin gözü önünde deneyelim. Bu arada bu arkadaşlar katlanabilir. Yani şu şekilde bunu katlıyorsunuz. Bu şekilde koyacağım. Kendi çantası zaten. Biraz önce de sizlere gösterdim. Gerçi ben bunun kablosunu birazcık fazla kalın topladığım için <laughs> şöyle çantayı birazcık yamulttum. Onu daha düzenli koyarız yani. Sonra bu başlığını koyuyorum. Okey, şu an sığıyor. Ve de bu başlığını koyacağım son olarak. Bunu da şu şekilde koyacağım. Şimdi çantamızı kapatalım. Bakın içinde şu anda iki başlığı da var. Aşağıda da kurutma makinem var. Aa! <laughs> Üç başlıklı şey şu kadarcık çantaya sığdı ve ben inanamıyorum şu anda. Bu gerçek mi? Bir dakika, hemen omuz çantamı getireceğim. Bu da benim genel olarak seyahatlerimde, hatta günlük hayatımda kullandığım şu şekilde omuz çantam. Boyutunu görebilirsiniz. Bu arada gayet de matchingliler. Açacağım. İçinde ne kadar yer kapladığına bakın.
Ya ben bu çantaya ufacık bir ceket koyuyorum. O bile daha çok yer kaplıyor. Şimdi göstereceğim sizlere. Bakın daha çantanın içinde çoğu yer boş. Görüyorsunuz. Ben özellikleriyle, işlevleriyle bu Dreame'yi gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Bence mutlaka böyle bir eksiğiniz varsa kesinlikle bakın derim. Ki herkesin de böyle portatif bir saç şekillendiriciye ihtiyacı vardır diye düşünüyorum. Şimdi son olarak artık dişlerimi fırçalayacağım ve yüz bakımımı yapacağım. Hadi o zaman gelin gidelim. Banyodan herkese <laughs> selamlar. Ben geldim tekrardan. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Babam ne alırsa <laughs> genel olarak onu kullanıyor evdeki herkes. Bu hafta da bu var ve ben bunu destekledim babacığım. Gayet güzel bir seçim olmuş. Bunu beğendim. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Daha sonra bakımımızın geri kalanını yapacağız. Ve arkadaşlar görüyorsunuz bembeyaz yapıyor. Bu arada bazı günler şöyle telefonu düşürmeyeyim. Şimdi toniğimi yapacağım. Normalde ben ne olursa olsun yüzümü de yıkıyorum aslında. Mesela duştan bile çıkmış olsam yüzümü yıkıyorum yüz yıkama jeliyle. Ama bugün o kadar çok üşeniyorum ki onu yapmaya. Öyle günlerde sadece tonikle de geçiriveriyorum. Bana da iyi geliyor. Şöyle bunu da böyle pamukla nazikçe yüzüme uyguluyorum. Tırnaklarıma bir şey yapamayacağım şu an. Ama normalde ben tırnağıma, saçıma, hani <laughs> Hindistan cevizi yağını direkt geçiyorum. Şu anda katılaşmış. Bunu elinizde alıp böyle iki kere şöyle yaptığınızda zaten o yağ olduğu için eriyor. Hani o konuda bir sakıncanız olmasın. Sıvı değil falan diye. Normalde sıvıyken mesela ben bunu satın aldım. Ama hava şartlarından dolayı donabiliyor. Hindistan cevizini bu arada Hindistan cevizi yağını saç diplerime değirmiyorum. Çünkü öyle sanki hiç arınmıyormuş gibi hissediyorum. Sadece böyle uç kısımlara, yani mesela şu kısımlara onu dokunduruyorum. Onun dışında tırnak bakımında da yine zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, bu şekilde yağlar kullanıyordum. Fakat şu anda gördüğünüz gibi tertemiz jellerim <laughs> var. Bunlarla da açıkçası çok mutluyum. Benim için jel tırnak gerçekten çok büyük bir konfor. Çünkü bakın tertemiz duruyor. Hiçbir şekilde bir şey yaptırmama gerek yok. Ya da sizlere video çekerken böyle güzel gözüküyor. Sizlere de görsel açıdan güzel bir görüntü verdiğimi düşünüyorum. Şimdi yüzümü de bu şekilde tonikle de temizledim. Ve artık hazırız. Benim bakım videom bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada videonun en sevdiğiniz partı hangisiydi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.